Avrupa Birliği kapısında elli iki yıldır bizi süründürdüler. Hala aynı şeyi yapıyorlar. Ama biz de onlara gerekeni gerektiği zamanda cevabını vereceğiz.
Dünyanın hangi bölgesine baksanız, Türkiye o bölgede yükselen güç olarak görülüyor. Zayıf bölgeler için umut olarak tartışılıyor. En güçlüler için yeni bir rakip olarak tanımlanıyor.
Ve teşkilatımızın uluslararası itibarının daha da artırılmasına yönelik gayretlerimizi artırarak sürdürmekte kararlıyız, kararlıyız.
Bu Afrika'da böyle, Orta Doğu'da böyle, Balkanlar ve Kafkaslar'da da böyle. Bu Orta Asya ve Güney Asya'da böyle. Türkiye'nin elini uzattığı her bölgede güçlülerde panik, zayıflarda sevinç oluşuyor.
Büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa edene kadar durmayacak, mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz.
Bizimkiler hala farkında olmasa da Osmanlı'nın dönüşü diğer ülkelerin gözünden kaçmıyor. Osmanlı gibi dünyaya hükmetme kabiliyeti olan ülkemizi kendi sınırlarına hapsetmek istiyorlar.
Açık konuşuyorum. Karşınızda ne Osmanlı'nın hasta adamı, ne Cumhuriyet'in çömez devleti, ne bin dokuz yüz yetmişlerin, bin dokuz yüz doksanların güçsüz ülkesi var.
Bir emekli Rus general Leonid Ivashov, Türkiye'nin Kırım, Azerbaycan ve Türk Cumhuriyetlerine yönelik politikalarını endişe içinde seyrettiklerini belirterek, Türkiye açık bir şekilde Büyük Turan projesine doğru ilerliyor. Bizse izliyoruz. Rusya zamanla bağımlı hale gelecek, diyordu. Amerika ve Avrupa Birliği ise Türkiye çok büyüdü, Avrupa'yı tehdit ediyor. Atlantik ekseninden uzaklaşıyor. Kontrol alanımızdan çıkıyor. Yeni bir merkez güç inşa ediyor. Kendi coğrafya havzasını oluşturuyor. Kafkasya'da, Libya'da, Kızıldeniz'de, Basra Körfezi'nde, Orta Afrika'da, Orta Asya'da, hatta Güney Asya'da etkinliğini alabildiğini artırıyor. Batı'nın sömürge alanlarını daraltıyor. Bu kadarla kalmıyor, Avrupa Birliği ülkelerinin, Fransa'nın, Avusturya'nın, hatta Almanya'nın iç işlerine karışıyor. Akdeniz'de bütün Avrupa Birliği ile boy ölçüşüyor. Türkiye'nin siyasi ağırlığı Avrupa Birliği'nin toplam ağırlığını aşmış durumda. Biz içe kapanırken o alabildiğine dünyaya açılıyor. Türkiye, Amerika'nın cephe ülkesiyken artık Amerikan çıkarlarına göre değil, kendi hesaplarına göre hareket ediyor. İçeride ve dışarıda Amerikan vesayetine savaş açıyor. Türkiye, Batı'nın çıkarları için cepheye koşarken şimdi Batı için tehdit haline geliyor. Mücadele etmeliyiz. Türkiye'yi durdurmalıyız diyor.
İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Suudi Arabistan ve onların etkisinde olan bölge ülkeleri Türkiye Osmanlı'yı yeniden kuruyor. Yeni bir güç ortaya çıkıyor. Bu güç durdurulmazsa bütün bölgeyi etkisi altına alacak diyor. O zaman Türkiye karşıtı cepheyi kuralım ve bilinen her alanda onunla mücadele edelim diyor ve bu eksen kuruluyor. Coğrafyanın her köşesinde Türkiye karşıtı herkesle terör örgütleri dahil işbirliği yapıp akıl almaz düşmanlıklar sergiliyor. İran, yükselen Fars emperyal hırsıyla Türkiye'nin güçlenmesinde endişe ediyor. Devrimi Pers İmparatorluğu projesine dönüştürürken Kafkasya'da, Orta Doğu'da, Orta Asya'da, her alanda Türkiye engeline tosluyor. Bu yüzden de el altından Türkiye'yi durdurmaya ayarlı her ülkeyle, her güçle, her ortak yapıyla ilişki kuruyor. Bazı kaynaklar böyle giderse orta ve uzun vadede Çin'in Türkiye'yi jeopolitik hesapları için, Orta ve Güney Asya'daki hedefleri için, hatta Orta Afrika'daki çalışmaları için tehdit olarak algılayabileceğini, Türkiye'nin Orta Asya'da asıl Çin'i sınırlayacak bir güce dönüşebileceğini tartışıyor. Ukrayna, Karabağ'daki zaferi örnek alıyor. Rusya işgali altındaki bölgelerin de bu şekilde kurtarılabileceğini düşünüyor. Ukrayna gibi birçok ülke, sorunları olan herkes Türkiye'yi rol model olarak görüyor. Bu yöntemle bir çıkış yakalamaya çalışıyor. Peki C H P ne diyor? Ortakları ne diyor? Bazen Amerika için, bazen Avrupa Birliği için, bazen Fransa için, bazen Rusya için, bazen İran için, bazen de Birleşik Arap Emirlikleri için pozisyon alıyor. Bıraktık devletleri bazen P K K için, bazen FETÖ için harekete geçiyor, koruma kalkanı haline geliyor. Libya'da, Suriye'de, Karabağ'da, P K K ile mücadelede, Amerikan baskıları sırasında, Avrupa Birliği yaptırım tehditleri sırasında Macron'la Akdeniz'deki hesaplaşmada hiçbir şekilde Türkiye'nin yanında olmadı. Bütün bu ülkeleri, bütün bu örgütleri Türkiye'den üstün tuttu. Onları savundu. Onlar üzerinden Türkiye'ye saldırdı. En son Libya tezkeresine redoyu vererek Hafter adlı bir terör baronunun yanında yer aldı. Amerika'nın yeni başkanı Biden'a Türkiye'ye müdahale et çağrıları bile yapan bir siyasi parti ve ortaklarının yaptığı hiçbir şey iç politika değildir. Tamamen küresel müdahale çabalarının içerideki taşeronluğudur. Batı'nın İslam'la savaş için projelendirdiği İslamofobi, C H P için yeniden bir siyasi hedef haline geldi. Bu yeni uluslararası ajandayı en etkili biçimde kullanmaya başladı. İ B B'nin Türkçe Kur'an okutması, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin İslamofobik karikatüristleri devam etmesi bundan. Yakında Macron'un Fransa'da uyguladığı İslamofobik tezlerinin tamamını C H P'de göreceğiz. Bu alanda C H P bir karargah haline getiriliyor. Çok daha tehlikeli adım